Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle beraber bu Brawl Stars oynayacağız ve az önce bir nita aldım ve bu kostümden aldım. Şimdi dükkandan şu koltuğu alacağım. Yani koltuğu alacağım ama destansı savaşçıyı da alırdım aslında. Ama 40 elmasım vardı. Şimdi 10 elmasa düşürdüm. Neyse arkadaşlar, lütfen hemen kutuları açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Bakalım, çıkmadı yine. Şimdi inşallah 7 veya 6 yazar. İşte bu karakter. Ama inşallah güç puanı olmaz. Hadi bismillah. Ya kel primo mu ya? Ya kel primo mu ya? Kel primo mu? Kel primo mu? Kel primo mu? Babaannem bir şey dedi de. Kel primo mu be? Kel primo mu? Ya kel primo mu geldi bana ya? Üf. Hiç güzel bir karakter gelmedi be. Arkadaşlar şöyle 10 elmas. Lan. Ana! 20 elmasım oluyormuş lan. Hadi bundan bir elmas çık. Çıkmadı ki. Niye çıksın? Elmas benden sakla niye? Arkadaşlar şöyle ödülleri açtım bütün hepsini. Şu kel firmaya verelim. Arkadaşlar moralim çok bozuldu be. Lanet şeye verdim. Kel primoya. Üf ya. Bu lanet karakter mi geldi? Hadi oynayalım arkadaşlar. Sizin için oynuyorum. Ama belki hesaplaşmada güzel gider yani. Belki bir şansımızı deneyelim arkadaşlar. Galiba şarkı mı açsam lan? Açarım birazdan. Aleyküm selam baba. Ay, pardon. Yok hadi bay bay baba. Vur sağ ol benim için gıdın. Adamsın lan adamsın adamsın adam adam. Hayır değilsin, tamam. Bakın ultim var ha. Ultim var. Ultim var lan. Sen burada mısın? Aa, ne oldu? Oldum mu? Dur bakalım burada hiç var mı? Burada hiç yok. O yüzden hemen şu kutuyu kıralım. Aa, orada da bir tane kel primo varmış. Rico!
Öldürün böyle seni. Orada Nita var. Nita lanet ayısını fırlattı. Ayı oldu ayı zaten. Ama zaten bu ayı değil mi? Sayar ho ho. Bunun adı neymiş? Bunun adı bile yok. Öyle bana böyle. Urrrr, sen git buradan. Oo, ultimi ama hiç kimseyi kullanmadım arkadaşlar. Güzelmiş la El Primo. Bu El Primo'yu sevdim. <laughs> Ultini bana kullanamazsın dedim ben sana. Ne dedim, bana ultini kullanamazsın dedim. Arkadaşlar ya. Ama hiç sevinmedim. İnsan bir ne yapar biliyor musun? Ulan insan bir Spike verir. Crow verir. Leon verir. Sandy verir. Gale verir. Mr. verir. Sprout verir. Jin verir. Max verir. Tara, Nani, Mortis, Bey, Bibi, Frank, işte Pam, Jackie, Piper, Daryl, Penny, Rico, Barley. Yok, Barley olmaz. İşte bunlardan vereceksin adamım ya. Hatta benim istediğim karakter mesela Jackie isterdim, Pam isterdim, Frank, Bibi, B, Mortis, Tara, Nine, Nani yani. Jean, Max, Mr. P, Sprout, Spike, Crow, Leon, Sandy. Zaten Gale güçsüz. Benim için çok güçsüz. Black Star ne ya? Neyse. Bak birader, sen burada her gün kalacaksın lan. Tamam mı? Elmasa ne kadar var? Yuh yuh yuh. Oha, ben bunları yapamam. Bu kadar da olmaz. Ya. Olmadı ama. Neyse durun arkadaşlar. Yine tek hesaplaşmada yapalım. Başka ne olacak? Harbi olmayacak ya. Neyse. Gel la buraya. Gel. <laughs> Evet. La gel la buraya. Adın YBC bil. Alo mu?
Ali mu? Ali Umut oynuyor demek lan. Ali Umut canım benim, ne yapıyorsun? Neyse tamam biz sevinmeyelim. Biz niye sevindik? Alım diye bir at geldi. Sen beni ne yapmaya çalışıyorsun lan? Seni böyle tek yumrukla halde ederim. Ha. Şapşal mısın sen? Ha. Spike mı? Boş boşuna adını Spike mı koydun? Watch out! Aleykümselam baba baba baba. Spike gel buraya. Sal benim için kırdın. Watch out! Kaçamazsın öyle. Benim adım Polis Armut. Durun arkadaşlar, bari Ali Umut'u oyuna çağıracağım ben.
Mugo, mugo, mugo hayatlı pahalı. Bizim bu gençler bugün de hızlı. Nike Adidas giyer bir doğuşa pası. Falanlı filanlı Adana burası. Para sanki bize olmuş düşman. Parayla hasım olduk, bu da mı yalan? Sıkıntı yok dayı, neşeye devam. %100 neşe var alayına bam bam. Selam bebek mugo ben kelebek. Gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir pozu çekilecek. Hastası olanlar tedavi edilecek. Olmadı yapamadım sevemedim özledim sevdim desem bile artık sana geri dönemedim. Çünkü artık sen bir fake'sin. Benim ortamım seni aşar bebeğim. Senin aşkın bizi aşar. Kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar. Çoğu insanı da yaralar. Senin aşkın bizi aşar. Kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar. Çoğu insanı da yaralar. Bu nasıl bir kız anlamadım ki. Trip atacağına kafa atıyor abi. Kız mı erkek mi belli değil kanki. Kanki bu kız harbiden geçerli. Seven sevildiğini bilmedi. Giden gitti yeri beğenmedi. Kız bana geri dönmek istedi. Serveti batırdık iş işten geçti.
Aleykümselam baba.
Cana geleceğine mala gelsin. Mala geleceğine para gelsin. Gelsin gelsin para gelsin. Biri bana parayı sevmeyeni göstersin. Olmadı yapamadım sevemedim özledim sevdim desem bile artık sana geri dönemedim.
Sevemedim, özledim. Sana geri dönemedim.
Çünkü artık sen bir fake'sin. Benim ortamım seni aşar bebeğim.
Seni aşkım bize.
Senin aşkın bizi aşar. Kızım sana kim bakar?
Kızım sana kim?
Gülüşlerimiz can yakar.
Gülüşlerimiz can.
Çoğu insanı da yaralar.
Yer alır.
Senin aşkın bizi aşar. Kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar. Çoğu insanı da yaralar. Ben Müptezel Aydın. Namı değer Müpte Baba. Ve yanında Mıçe Baba. Burası Adana. Bu hayatta her şey neşesine.
Evet işte bu. Oha oha yavaş. Tıklasam mı üstüne? Yok yok tamam. Headshot headshot. Yeniden okurum. Çat.
Mugo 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 hayat mı pahalı bizim bu gençler bugün de hızlı.
Hala silin.
Nike Adidas giyer bir de o şapkası falanlı filanlı Adana burası.
Ne burası?
Para sanki bize Parayla hasım olduk, bu da mı yalan?
Olmuş pişman.
Sıkıntı yok dayı, neşeye devam. %100 neşe var alayına.
Bam bam.
Selam bebek Mugo ben kelebek.
Sen bana niye karıştın?
Gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilecek.
Sen var ya sen adam değilsin.
Olmadı yapamadım sevemedim özledim.
Ama size demedim arkadaşlar, hadi bakayım.
Çünkü artık sen
Size demedim. Şu var ya şu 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 şu.
Aşkım bizi aşar. Kızım sanki gülüşlerimiz Çoğu insan Senin aşkın bizi aşar.
Bakayım. Can yakıyor. Yer alıyor. Tamam artık yeter yeter yeter. Ağzınız durmadı. <laughs> Arkadaşlar size demedim. Şu müziğe edelim. Brawl Stars. Oha lan. Ha, tamam pardon, bütün ödülleri açmıştık. Mega kutu yine var. Ulan mega kutu sen var ya senin. Ulan bak mega kutu. Sen var ya sen. Bak ikincisinde verdin Kel Primo'yu. Ama birincisinde ne vermiyorsun lan? Lanet mega kutu. Seni bir daha hayatımda hiç sevmeyeceğim. Seni ayı kutu. <laughs> Arkadaşlar. Şu elması alayım. Bu elması alacağım. Sonra daha hiçbir şeyi almayacağım. Yemin ederim ya. Yeter. Bakın ben ya bunu veya bunu ya da bunu alacağım. Tabi param yeterse. Bakayım yetecek mi? 40 50 70 yok yetmeyecekmiş. Tamam, anladım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da bir sonuna gelelim. Daha çok video istiyorsanız kanalıma abone olun, bir de like atın. Bay bay.